Cadillac C T S Wagon iki bin yedi iki bin on dört modelleri yüksek performans ve hızlı ivmelenme sunarken, Türkiye'de sınırlı satış nedeniyle parçaların temini zor olabiliyor. Aracın geniş bagaj hacmi dikkat çekiyor. Yaklaşık yirmi iki orta boy valiz rahatlıkla sığabiliyor. Bu da uzun yolculuklarda kullanıcıya büyük kolaylık sağlıyor. Yüksek şehir içi yakıt tüketimi ve karma kullanımda artan maliyetler, günlük sürüşte önemli bir dezavantaj oluşturuyor. Servis yetersizliği ise kullanıcı deneyimini olumsuz etkileyebilir. Türkiye'deki servis ve parça temini zorlukları nedeniyle bakım masrafları yüksek olabilir. Aracın sınırlı bulunabilirliği onarım süreçlerini zorlaştırmaktadır. Sizce Cadillac C T S Wagon iki bin yedi iki bin on dört modeli Türkiye gibi pazarlarda yaygınlığı ve parça temini sıkıntıları göz önüne alındığında tercih edilmeli mi? Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan Otodost'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın.